İyice kapatalım da göremesin deyuslar.
Bizi korkutacaklarını sanıyorlar. Korkmuyoruz sizden kalleşler.
Tamam, hadi. Vecihi'nin dediği oldu. Diğer tarafları bombalıyorlar.
Yunan iyice yaklaştı. Şehirde bir tek biz kaldık. Bizim de hemen çıkmamız lazım. Hadi.
Hadi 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 hemen. Yavaş, korkma.
Hüseyin! Hüseyin iyi misin? Hüseyin! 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 Hüseyin!
Bunlar son mermiler arkadaşlar. Aşağıya bıraktı mermileri.
Hala korkuyor musun Nedim?
Yok kumandanım. Artık korkmuyorum.
Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor.
Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı Büyük Kemal Paşa, Ankara'dan çıkmam diyor. Şanı büyük Kemal Paşa, Ankara'dan çıkmam. Kılıcımı vurdum taşa,
Gelmenize lüzum yoktu kumandan.
Neler oluyor general? Ben anlayabilmiş değilim. Bu basit karakolu niçin saatlerdir alaşağı edebilmiş değilsiniz?
Çok fazla mukavemet edemeyecekleri belliydi kumandan. Eninde sonunda teslim olacakları düşüncesiyle tek bir askerimizi dahi feda etmek istemedim.
Eninde sonunda benim için yeterli değil general. Size söylemiş idim. Eskişehir'e bir an önce girmek istediğimi ve mümkün olduğu kadar dolu olarak ele geçirmek istediğimi.
Silah sesleri kesildi zaten kumandan.
Duyuyorum general. Neyse ki yanımızda bir de topçu getirmiştik. O karakolu öncelikle top ateşine tutacağım. Bu aptal karakol ile yeteri kadar vakit harcadım.
Topu yerleştir. Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Kemal Paşa, Ankara'dan çıkmam diyor. Şanı büyük Kemal Paşa, Ankara'dan çıkmam diyor. Kılıcımı vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa. Kılıcımı vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa. Şanı büyük Kemal Paşa, askerinle binler yaşa. Şanı büyük Kemal Paşa, askerinle binler yaşa.
General, o aptal karakolda canlı bir böcek bile kalmamıştır artık. Gidelim. İstikamet Eskişehir.
Acele edin çabuk.
Bu araba da doldu. Arabacı devam et. Arabacı devam et.
Suat Bey, siz öndeki arabaya. Azize Hanım, sizler de arkadakine hemen hareket ediyoruz.
Gel gel gel.
Gel. Gel gel. Şöyle gel. Gel.
Geç, geç, geç.
Gel. Gel.
Geç.
Gel.
Yavaş.
Tut bacım, tut.
Hadi acele edin çabuk. İyi misin?
İyiyim bacım, sağ ol.
Zehra nerede? Hastaneden çıkmadan arkamızdaydı.
Biz de öyle bir telaşla çıktık ki ben var mı yok mu anlamadım.
Yunan'la dövüşme ihtimalimiz yok mu? Hemşireler Birliği değil miydi adınız? Yunan'a silah atmadınız mı?
Attık. Yarın gerekirse yine atarız. Ama şu an bize burada ihtiyaçları var. Vazifemiz bu.
Savaşamaz mıyız Azize bacı? Bir tane bile düşman indirsek kâr sayılmaz mı?
Ah, Yunan öldürecek koydu kafasını. Ne? Oh, kendini de feda edecek aklıma değil.
Her yeri arayın. Sağ kalanları dışarı getirin. Burada bir kız var. Sen ne arıyorsun burada? Yereli misin?
Merak etme, biz seni iyileştiririz.
Şu hayatta aldığım nefesin bir hayrını görmedim. Verdiğim son nefesin bir hayrı olsun.
Durdur arabayı.
Olmaz bacı.
Durdur arabayı. Zehra! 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 Zehra!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.